Merhaba dostlar. Bugün B450M anakartı S2H modeli için BIOS upgrade nasıl yapılır size onu anlatacağım. Öncelikle B450 M2H buraya geliyorsunuz. Kendi Gigabyte'ın web sitesine geçiyorsunuz. Oradan destek kısmına geliyorsunuz dostlar. Buradan BIOS'u seçiyorsunuz. Zaten herhangi bir işletim sistemi seçmenize gerek yok BIOS için. Şu anda en günceli 4.51. Şu anda benim de kullandığım bu. İndirin. Klasöre çıkartın. Bunun içinden sadece şu dosya arkadaşlar. Bu dosyayı flash belleğinizin içine gönderiyorsunuz. Daha sonra sistemi yeniden başlatıyorsunuz. Delete tuşuyla BIOS'a giriyorsunuz. BIOS'a girdikten sonra MIT'den Q-Flash sekmesine geliyorsunuz. Q-Flash sekmesinde gördüğünüz gibi iki tane seçenek var. BIOS Upgrade, BIOS Save. BIOS Upgrade tıkladıktan sonra bakın burada zaten hemen anakartım için gerekli olan sürüm çıktı. Tıklıyorsunuz ve ileri tuşuna basıyorsunuz. Press to Start diyorsunuz. Zaten benim şu an güncel. İsterseniz şuradan alt taraftan klasik menüye geçtikten sonra Q-Flash'e tıklayıp BIOS Upgrade'e gelip ileri tuş, Press to Start. Şimdi bekleyelim, bir BIOS'u bir daha güncellesin. Zaten aynı sürüm olduğu için bir problem olmayacaktır. Reboot diyorsunuz. Sistem kapanacak. Tekrar açılıyor. Açılmıyormuş, mavi ekran oluyormuşuz falan.
Yok amına.
Aman aman aman. Ve sistem ondan sonra açılmaya devam ediyor dostlar. BIOS Upgrade artık bu kadar basit. Bizim jenerasyon çok iyi bilir. Eskiden BIOS Upgrade derken elektrik kesilse sıkıntı olur, o olur, bu olur. Bayağı bir çekinirdik bu işlerle uğraşmaya ama gördüğünüz gibi artık çok çok basit. Tüm anakartlar için aynı şey geçerli. Anakartın web sitesine girin. Destek kısmından indirin. Flash belleğinizin içine atın. Flash belleğinizi takın, BIOS'unuza girin. Q-Flash olabilir. İşte Asus tarafında EZ Upgrade var. İşte ve diğer birçok şey var. Bunlardan birini yapıp sisteminizi upgrade edebilirsiniz. Videoyu benim kanalıma abone olmayı unutmayın. Bunun gibi güzel içeriklerle tekrar birlikte olacağız. Hepinize mavi ekransız günler diliyorum dostlar.